Şimdi Mayer yaklaştı. Imor ilkini vurdu. Niki, Patrick arada kaldık. Niki bir tane daha öldürüyor. Evden çıkan Paz vardı, ona da döndü. Tek başına kalan kaptan var. Kaptan ikiye tek pozisyonda Patrick ve Rocking. Hiçbir engel yok. Onu engelleyecek herhangi bir oyuncu yok. Yine de emin olmak belki bir smoke defuse denemesi olabilir.
Var.
Side'e geçmelerine izin verirse kaptan ilkini vurdu. Tek tek pozisyonda kaldı Patrick. Son isim. Bakalım kaptan bu roundu kazandıracak mı bize? Kullandı nade'ini, tekrar peek attı. Zaman kazanmaya çalışıyor. C dördün süresi azalıyor. Smoke geldi. Kaptan erken peek aldı. Güzel hasar verdi. Smoke'un içerisine girdi. Acele etmiyor. Sağ tarafta gördü Patrick'i. Tekrar defuse var. Kaptan bıçakladı Patrick'i.
Var.
Crossfire var. Dikkatli olmamız lazım. Paz yanlışlıkla Imor'u vurdu. Paz'ı da öldürdüler. Orta kontrolü verdik ama yardım etmeye çalışan Engin var. Engin ardından Logic Man üçe üç pozisyona düştük. Short'ta çok güzel bir headshot attı Logic Man ikiye iki ama Logic Man tek başına kalıyor. Çünkü tüm bunlar olurken Niki ekstraya girdi. Rocking arkadan gelen isim. Yerden C dördü alacak Logic fakat Engin'in smoke'u hazır. O smoke'u gönderdi. Banana'da fight başlayacak. Logic Man ilkini vurdu. Yalnız bir oyuncu daha var. Onu da kontrol ettik. Imor. Zaten Banana en kritik yerlerden bir tanesi. Logic Man ilkini vurdu. Takas lazım şu an. Paz Niki'yi öldürmeyi başardı. Paz çıktı short'a. Agresif oynuyor. Aftu'yu yakaladı. Rocking son isim. Öyle düşünebilirsiniz.
Sangal
Evet, Engin onlarda.
kontrolü son
Aslında çok net infolar aldık. Onlar da aldı. Bu arada çok fazla kaos var. Engin kendi takım arkadaşı dahil olmak üzere.
herkes
Banana'da Niki geldi karanlıktan. Mayer ilkini vurdu. Nade attı, zaman kazanmaya çalışıyor. Mayer tekrar peek olacak. Kazanamadı o zamanı. Ama bakalım süre yetecek mi? Bırakacaklar. Mecbur bıraktılar çünkü süre yetmeyecek. Paz. Takas için. Patrick o peek'i aldı. Güzel bir zamanlamada çıktı. Bir tane flash attı. Birden daha attı. Çok güzel zaman kazandı burada. Tekrar peek aldı. Mayer'i de vurdu. O kötü oldu işte. İkinciyi vurması kötü oldu. Evet, bu esnada Imor Pit'te beklemeye devam ediyor. Paz ilk çıkan isim yakalandı. Devamında Imor takası aldı. İkiye tek pozisyonda kalıyor Ömer ve Long'da bir ıska var. Ömer Brown'da hala kazanabilir. Imor C dördü kurdu. Bakalım nasıl bir pozisyon olacak. Kaluber yavaş yavaş peeklemeye başladı. Imor inanılmaz bir headshot atıyor Niki ile tek tek pozisyonda Imor. Muazzam bir clutch round ve yedi bir yaptı skoru. Molotov'un arkasında bekliyor. Nade attılar, flash attılar. Çok fazla utility kullandılar Banana'ya. Biz de kullanıyoruz aynı zamanda. Flash peek'e çıktılar. Rocking entry'yi aldı. Sıkıştırdılar bizi. Maalesef kontrolü verdik. Niki Bu arada Engin o riski aldı arkadaşlar. Maalesef Rafto hazırdı. Flash peek geldi. Rafto line up oldu. Evet, B'de hareketlilik başladı. B'ye giriyoruz. İlk kill Logic Man'den City'ye kadar gidiyor Logic Man entry'den sonra. Logic Man'in hiçbir şey umurunda değil. Bu ne rahatlık, inanılmaz. City'ye kadar koştu ve hala koşmaya devam ediyor. Kaluber çok dikkatli geliyor ama onu da vurdu Logic Man. Küçük bir imor gibi şu anda. İnanamıyorum bu gördüklerime. Imor'la zaman geçiren herkes bu noktaya geliyormuş demek ki. Logic Man bu gazla daha da gitti. Bu arada imor yine entry'ye çıktı. Banana'dan iki öldürmeyi başardı. Bir tane de molotof attı. Bir tane de nade attı. Bir tane de flash attı. Tüm utility'yi üç saniye içinde harcadı. Rafto ilk flash'ını attı. Short'taki oyuncularımız kör. Bir tane daha attı. Imor yine kör oldu. Nade isabetli ama Imor'u kaybettik. dörde dört pozisyon. Evde Engin var. Engin'i de vurdu Rafto. Short'tan bağlanmaya çalışacağız ama sıkıştık. Zor durumdayız. Bakalım bu pozisyondan kurtulabilecek miyiz? Yaklaşık otuz saniye var. Patrick site'de beklemeye devam ediyor. Patrick'in yeri güzel. Mayer'i öldürdüler. Paz Pit'i öldürdü ama karşılık geliyor. Logic Man son isim. O da short'tan geliyor. yirmi iki saniye var Logic Man. Bakalım. Side'ı vurursa eğer bir pozisyon çıkabilir ama Kaluber'in yeri Banana'da agresif oyun var. Fate'den almak istediler. Rocking entry aldı. Imor öldü. dört kişi kaldık. Engin yine evde. A W P'ye çıktı. Maalesef şansı düşük. Atmayacaksın gibi. Evet, kontrol edecek ama yakın mesafede işte M P nine'ın avantajı yüksek olduğu için bu düeli kazanan Niki oldu. Yerden de bir tane keleş. Bu arada Paz Niki'yi öldürdü. Yalnız iki kişiyiz. Bizim için çok zor bir round bu. Rocking'in üstüne gideceğiz. Ona yardım geliyor Patrick tarafından. Rocking beklemeye devam ediyor. Paz'ı öldürdü ve Logic Man son isim. Logic Man'in canı full. Yalnız yirmi canı kaldı o esnada. Nate de dokuz canını bıraktı. Smoke Molotov C dördü kurmaya çalışacak. O smoke'tan çıkamazlar ama mermiler de isabetli değil. Logic Man Ruins'e yöneldi. Kaluber Ruins'i bekliyor. Logic Man aldı bu peek'i. Kill çıkmadı. Bir tane flash deneyecek şansını ama çok zor durum artık, yapabilecek hiçbir şey yok. Yani her şey onun aleyhine işliyor arkadaşlar. Maalesef site için flash'ı hazır. Bekliyor zamanlamayı. O flash gelecek biraz sonra. Geldi ama imor öldü. Tekrar peek var. Paz öldü. Sıkıştırmaya çalışıyoruz ama öyle güzel pozisyon aldılar ki maalesef hiçbir şey yapamadık.
Raftu.
Kaluber erken peek. Flash'la birlikte çıktılar. Raftu, bu ne agresiflik. Çok sık yapmıyorlardı bunu.
Bu arada imorr Banana'da Niki'yi yakaladı. Takas var. üçe iki pozisyon. B boş. Şu anda kritik isim Paz arkadaşlar. Paz. Paz A side'ı vurmaya başardı. ikiye iki durumda kaldık. Flash'ı hazır. Long'a çıkarttı flash'ını. Short'a da Paz'dan flash geldi ama maalesef Mayer geçemedi site'ı arkadaşlar. Kaluber'de Paz'ı tarafında hareketlilik başladı. Patrick önde. Site'da Paz var. Paz zor durumda kalabilir. Üstüne yürüdüler. Paz düştü. Smoke flash'ımız var. Logic Man. İlk kontak. Raftu sadece kolunu gösteriyor. Mayer short'tan yaklaşıyor. Ve pit'te bir oyuncuları var. Graveyard'ı yakalayabilirse sevgili kaptan. Flash'la birlikte yöneldik şimdi. Imor Graveyard'ı yakaladı. Çok güzel bir giriş. Mayer iki kişiyi vurdu. Pit'teki oyuncuyu biliyoruz. Üstüne yürüdü imorr ve inanılmaz bir tek yaptık. Bu arada Logic, Logic Man'in elinde bomba var. İnanılmaz kötü bir zamanlama. Logic Man için çok kötü bir zamanlama. Bu arada Logic Man zor durumda kaldı. Paz'ın neydi isabetli. dörde dört. Niki agresif oynadı. Pit'i vurdu. Devam ettiler. Her yeri kontrol ediyorlar ve C dördü kurdular. Save'e gidiyoruz arkadaşlar. Imor full. Evet, Banana'ya çıktılar kalabalık bir şekilde ve ya da direkt peek'e çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Allah, dümdüz çıktık. Logic Man, Engin. Banana bizde. Attık Molotov'u. Attık neydi? Çok güzel kontrol. Logic Man Kaluber'i vurdu. Raftu Logic Man'i öldürdü ama. Kişi sayısı olarak avantaj bizde fakat canlarımız az. Rocking yarınlar yokmuşçasına Long'a doğru koşmaya başladı. Sırtından onu yakalayan Paz var. Round ortasında aldığımız bu karar, birden B'den agresif oyun yaptık. üç kişi ve Raftu tek başına kaldı. Paz pozisyonunu koruyor. Paz'ın crosshair'ı yok. Unlucky. Raftu short'tan geldi ve Paz yapacaklar.
Güzel.
Çok güzel bir nade diyordum ama o kadar da iyi değilmiş. İkinci nade fena değildi. Şimdi B'ye girmeye başladılar. Çaprazdan sıkan Logic Man var. Çok fazla hasar aldı. Site'de bekleyen bir oyuncumuz var. Onu da biliyorlar. Maalesef. Evet, bu arada Paz kaçanlardan bir tanesini yakaladı. Güzel oldu.
Dayız.
Ev altına peek'imiz var. Imor çıktı. İlkini yakaladı. Bir kişi daha var orada. Onu da gördü imorr. İkinciyi de yemlemeye çalışıyor.
Vurdu.
Kaluber Molotov'un attı Ruins'e doğru ama prefire yedik. Mayer çok hızlı yanıt verdi. üçe iki sakin olmamız lazım. Şu anda bir kayba gerek yok. Yavaş retake'i başlatabiliriz. Boost'u tahmin ederler diye düşünüyorum. Smoke geçti. Yani arkada Niki var. Imor Smoke da alır da almaz Niki'yi vurdu. Son isim Patrick. üç tane Sangal oyuncusuna karşı. Flash geldi, kör. Birlikte C T'den gireceğiz. İlk oyuncumuzu vurdu ama imorr yardım etmek için yöneldi.
Balık hazırdı.
Bulgar ekip ortaya çıkacaklar. Logic Man entry'yi aldı. Patrick.
Mac'ten'le sırtından <laughs> kovaladı Logic Man'i. Karşılığı verdi. dörde dört durum. Flash peek'e çıktık ama maalesef yakalayamadık Patrick'i. Son saniyelerde uzaklaştı. Nicky o fight'ı arıyor. Pite Molotov geldi. Engin zor durumda. Graveyard'da yakalanan Paz var. Engin yardım etmek istiyor ama Imor'un da yardımı söz konusu. Imor short'ta Graveyard'daki Rocking öldürmeyi başardı ve son isim Kaluber. üçe tek durumda Kaluber. Flash geldi. Engin pitte. Sıkıştırmaya çalışıyoruz. Engin'i vurdu ama short şu anda yarın yokmuş gibi koşuyorlar gerçekten arkadaşlar. Çok güzel nade'ler attık. Mayer'in molotofu da isabetli. Muazzam bir başlangıç oldu bu round için. Bir tane molotof kill'i, ardından imorr Rocking'i öldürdü. Patrick smoke içerisinden çıkıyor. Bu nasıl bir şey? Mayer yardım etti. Arkadan gelen Logic Man var. Smoke bekleyen Raftu var. Ah Logic Man. Biraz sabır. Biraz, çok değil. Paz smoke içerisinde. Paz smoke'da aldı. Tek tek pozisyon. Nereden nereye geldik? on bir canı var. Haydi Engin. Haydi Engin. Bravo sana. Onları kalabalık karşılayacağız. Logic Man. Boostlamışız. Bu arada imorr Kaluber'i öldürdü. Ortada hareketlik olacak. Smoke long'a kullanıldı. Patrick çıktı ama Logic Man karşılık veremiyor. Ama Paz var orada. Paz iki kişiyi vurdu. Rocking evden çıkmaya çalışacak. Evin çıkışına kadar geldi. Side'da Mayer vardı. Nicki'yi yakaladı ve son isim Rocking. Onu vuran da Mayer oldu ve Sangal.